Selamlar. Bugün masada dünya çapında çok satanlar listesinden inmeyen ve iki milyondan fazla takipçisi olan blogger Mark Manson'ın yazdığı Ustalık Gerektiren Kafaya Takmama Sanatı kitabı var. Gelin, bu bildiğimiz kişisel gelişim kitaplarından çok farklı olan yaklaşıma hep birlikte bir göz atalım. Sosyal medyayı şöyle bir kaydırdığımızda ya da o klasik kişisel gelişim kitaplarından birini açtığımızda karşımıza sürekli bu mesaj çıkıyor, değil mi? Her an mutlu olmalısın, her zaman pozitif düşünmelisin. Bu baskı resmen üzerimize yapışmış durumda. İşte Mark Manson'ın kitabı tam da bu noktada devreye giriyor ve o ezber bozan soruyu soruyor. Ya sürekli mutluluğu kovalamak aslında bizi daha da mutsuz ediyorsa? Kitap daha ilk bölümden, yani pozitiflik tuzağından kendini diğerlerinden nasıl ayırdığını bangır bangır bağırıyor aslında. Manson bize pembe gözlükler satmak yerine gerçeklerle yüzleşmemizi istiyor. Bakın, bu karşılaştırma kitabın felsefesini anlamak için anahtar niteliğinde. Bir tarafta o bildiğimiz filtreli, pırıl pırıl sosyal medya hayatları, diğer taraftaysa Manson'ın o suratımıza çarpan acımasız dürüstlüğü. Manson'un tersine yasa dediği bu kavram, kitabın en temel fikirlerinden biri. İlk başta kulağa ne kadar da tuhaf geliyor, değil mi? Ama bir anlığını düşünün. Hani bir partidesinizdir ve kendinize sürekli eğlenmeliyim, eğlenmek zorundayım diye baskı yaparsınız ya, eğlence nasıl da kaçıp gider bilirsiniz. İşte Manson'un bahsettiği şey tam olarak bu. Mutluluğun peşinden koştukça aslında kendimize sürekli mutlu olmadığımızı hatırlatırız ve bu da bizi daha tatminsiz yapar. Ee, peki bu pozitiflik tuzağından nasıl çıkacağız? Manson'un çözümü ne? İşte burada hayatın zorlu ve negatif yanlarını radikal bir şekilde kabullenme sanatı devreye giriyor. Şimdi sıkı durun. Çünkü Manson'ın ortaya attığı fikir tam bir paradoks gibi. Diyor ki, kötü hissettiğini, canının sıkkın olduğunu veya bir şeyde başarısız olduğunu kabul ettiğin o an aslında en pozitif adımı atmış olursun. Çünkü sonuçta bir sorunu çözmenin ilk adımı ortada bir sorun olduğunu kabul etmektir. Yani pratikte bu ne demek oluyor? O üzerimizdeki yapay mutluluk pelerinini çıkarıp atmak demek. Duygularımızın üzerine sahte bir gülümseme örtmek yerine onlarla dürüstçe yüzleşmek. Evet, şu an iyi hissetmiyorum ve bu gayet normal diyebilmek. İşte gerçek başlangıç noktası tam da burası. Tamam, acının kaçınılmaz olduğunu kabul ettik. E sonra ne olacak? İşte burada işler daha da ilginçleşiyor. Madem acı çekmek hayatın bir parçası, o zaman hangi acıların çekilmeye değer olduğunu seçmeliyiz? Manson aslında Budist felsefesinden de ilham alarak bize üç adımlık bir yol haritası sunuyor. Önce hayatın doğasında ızdırap olduğunu anla. Sonra gelip geçici hedeflere değil, dürüstlük veya merhamet gibi sağlam değerlere odaklan. Ve son olarak bu değerler uğruna hangi zorluklara, hangi acılara katlanabileceğini belirle.
Bu fikir var ya, insanın gerçekten ne istediğini anlaması için resmen bir turnusol kağıdı gibi. Mesela herkes başarılı bir müzisyen olmak isteyebilir ama çok az insan binlerce saatlik yorucu pratik yapma, defalarca reddedilme ve finansal belirsizlik gibi acılara katlanmaya hazırdır. Asıl soru şu, sen sadece ödülü mü istiyorsun yoksa o ödüle giden zorlu ama anlamlı tırmanışı da göze alıyor musun? Hangi dağı tırmanmaya karar verdikten sonra bir sonraki soru geliyor. Peki etraftaki binlerce dikkat dağıtıcı küçük tepeyi nasıl görmezden geleceğiz? İşte bu da bizi önceliklendirme fikrine getiriyor. Çünkü her şeyi aynı anda umursayamayız. Enerjimiz, dikkatimiz bunlar sınırlı kaynaklar. Ve bu noktada Manson bize hayatın en büyük gerçeğini, o sarsıcı gerçeği hatırlatıyor. Bu alıntı her şeyi bir anda farklı bir perspektife oturtuyor. Ölüm gibi kaçınılmaz bir gerçek varken bizim günlük hayatta uykularımızı kaçıran dertlerin çoğu ne kadar da anlamsız kalıyor, değil mi? İşte kafaya takmama sanatı dediğimiz şeyin özü tam da bu. Bu böyle her şeye boş vermek, vurdum duymaz olmak falan değil, sakın yanlış anlaşılmasın. Tam tersine bu, o sınırlı kafa takma hakkımızı, yani enerjimizi ve dikkatimizi nereye yatıracağımızı çok bilinçli bir şekilde seçme sanatı. Ve geldik kitabın belki de en vurucu, en güç veren mesajına. Kitabın nihai mesajı aslında bu. Bizim büyüklüğümüz, mükemmel bir hayata ulaşmamızda ya da her zaman kazanmamızda falan değil. Bizim büyüklüğümüz, tüm bu kaosun ve belirsizliğin ortasında bile neyin önemli olduğuna dair seçimler yapabilmemizde yatıyor. Yani özetle Manson'ın bize sunduğu bu yeni iyi yaşam tanımı dışarıda ne başardığımızla ilgili değil, tamamen içeride, kendi içimizde verdiğimiz kararlarla ilgili. Başarı ne elde ettiğin değil, ne uğruna mücadele etmeyi seçtiğindir. Biz de bu bölümü sizi düşünmeye itecek o can alıcı soruyla bitirelim. Sizin o değerli ve sınırlı enerjiniz hangi değerler ve hangi mücadeleler için harcanmaya değer?